Programın kurulumu. Kurulum için Nakliyat Dünyası sitesini ziyaret ediyoruz. Karşımıza gelen ekrandan detaylı bilgi için tıklayınız ya da sitemizin ana sayfasında bulunan Nakliyat Pro logolu alana tıklıyoruz ve programı indireceğimiz sayfaya erişiyoruz. Buradan indir seçeneğini tıklatıyoruz ve bu çok önemli, işletim sistemimizi seçiyoruz. Ve indir butonuna basıyoruz ve kaydet diyoruz. Dosyanın kaydedileceği alanı seçiyoruz ve programı indirmeye başlıyoruz. Program indirildikten sonra masaüstümüzde bulunan RAR dosyasını klasöre çıkarıyoruz. Dosyamızı klasöre çıkardıktan sonra setup dosyasını çalıştırıyoruz. Ve program kurulmaya başlıyor. Gelen seçeneğe Next diyoruz. Programın kurulacağı klasör belirtiyor. Varsayım olarak program files'ın içerisinde devam diyoruz. Devam diyoruz ve programımızın kurulumu gerçekleşmiş oluyor. Ve kurulumu sonlandırıyoruz. Masa üstündeki kısa yoldan ya da programlar altındaki Nakliyat Pro'dan programımızı çalıştırıyoruz. Karşımıza gelen pencereden programı ilk defa kullanacağımız için demo kullanıcı adı ve demo şifresiyle programa giriyoruz.
Burada programı ister deneme amaçlı kullanabiliriz. 15 günlüğüne ya da 5 kayıt hakkıyla ya da ilgili telefonu arayarak programın aktivasyon kodunu isteyip aktive edebiliriz. Biz burada deneme olarak kullanmak için kapat seçeneğini tıkladığımızda programımız açılmış olur.